Bana borcunuz var hünkârım. Size nereden borcum varmış evladım? Ben ticaretle uğraşıyordum. İflas ettim. Her gece yatarken Allah'a dua ederim efendim. Dün gece rüyamda Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i gördüm efendim. Sallallahu aleyhi ve sellem. Bana dedi ki Hamidimize söyle. Her gece getirdiği salat, selam ve zikri dün gece getirmeyi unuttu. Git ihtiyacın olanı ondan iste dedi efendim. Ne dedi ne dedi? Hamidimiz. Alaylı adam. Ne dedi bir daha söyler misiniz? Hamidimiz. Alaylı adam. Hünkârım. Neredeyse üzerinizde ne varsa alacaktı. Sen ne dersin paşa? Allah'ı billahi. Tüm servetimi saltanatımı istese verirdin.